Biz havaalanında bir saat bekledik.
Öyleydi. Bir tane yok evde kaldırdım.
Neymiş yenge bu şey? Kadeh?
Şarap.
<laughs> Ne dedi yenge?
Hacı da gitti.
Bir hacca gittik geldik diye bu ne bardağı?
Ne var santim hacı da gitti. Hem aldım ya bir.
Arvadın şarap yer.
Bardaktan şüphelendim vallahi.
Öyle mi?
Dedim yok sonra sen aklıma geldi.
Dayı. Dayı amcam der ki sana der ki arvadın şarap içer der.
Arvadın dedi bir hacca gittik geldik bu ne bardağı?
Yok onu seni düşündüm.
He.
Dedim İzmir değil. Doğru yani. Senin ev değil bu ne bardak?
<laughs> Bu ne bardak?
Ben diyemem ki. Ben sonra ne söyledim Allah.
He?
Yanında salata koysana.
He annem anlat.
He. <laughs> Yok, şey kim? Vedat geldi. Ne oluyor? Yatağı mı ser? Ne der? <laughs> Söyle anlatsın onu.
Zil çaldı mı?
He.
Dedim Vedat geldi. Oo! Az biraz başıma kurban olmaz. Kim değil? Anam bana.
Best baş.
Az bir önce bu yatağa aç.
Soru sorarım ya.
Soru soru.
Ay namaz kıldın.
Bir o yatak aç önce bir o yatak.
Yok kılacık namazlık vermedi.
Tamam namazlık vereceğim de ha.
Dedim ki şey.
Aha orada bak Abdullah abi.
Ha.
Az dedim ne işte yatakla şöyle yok atam anam. Denen anam elə xəstəlik. <laughs> Başı yerden kalkmıyor. Başı elə ağrıyor, başı elə ağrıyor. Kudrete sorsun. Kudret her şey hepsini bilir. Kudrete dedi ki hasta mesta diyorsun. Kız ne dedim ben gel.
Kız. Ne dinliyorsun Nurca? Geliyorum dayı.
Onların hepsi taşındı geldi şimdi. Onlardan da
Hmm.
Buradasın değil mi?
Kim geldi?
Vermem gel.
Bir saniye kahve
Hı. Efendim?
Amcam, yenge.
Işığı mı arıyorsun? Bir dakika dur şunu şey.
Kıvanç, Şafak.